Selamlar, sevgiler, fantastik severler. Ben Deniz. Fantastik Sever Bey, nasılsınız, iyi misiniz? Keyifleriniz yerindedir umarım. Aldım çayımı kahvemi önüme. Geçtim muhabbetimin başına. Bugün sizlerle Arcane'in 2 sezonu hakkında konuşacağım. Aldığım kadarıyla başka da bir sezon çıkmayacakmış çünkü Riot, yani LoL oyununu yapan firma daha fazla istemiyormuş bu diziden anladığım kadarıyla. Yok hayır öyle değil, FSB şöyle yeni bölüm çıkacak, yeni dizisi çıkacak vesaire gibi bir bilginiz varsa lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Çünkü ben ziyadesiyle beğendim Arcane dizisini, gayet hoşuma gitti. Daha <clears throat> devam varsa kusuruma bakmayın. <clears throat> Kusuruma bakmayın, ölüyorum burada. <laughs> Özür dilerim. Öksürmem gerekti, boğazım kurudu. <laughs> Daha devam varsa ben izlemek isterim. Benim gayet memnun kaldığım bir dizi oldu. Gayet eğlendiğim bir dizi oldu. Özellikle son sezonun, ikinci sezonun son 3-4 bölümünden. Şimdi en baştan tane tane gitmek gerekirse ilk sezonla alakalı konuşacağım. Azıcık bir notum var. Oldukça kısa bir video olacak. Temel bir puan vermem gerekirse diziye 10 üzerinden 7-8, yani müthiş bir dizi değil bence kesinlikle ama oldukça keyifli bir dizi. Özellikle son, diyorum ya, ikinci sezonun son 3-4 bölümünde bence oldukça güzel bir şekilde tempoyu yükseltiyor ve çok güzel bir yerde bitiriyor. Yani zaten not olarak da geleceğim ama Jayce, Ekko, Heimerdinger ve Viktor'un arasında geçen o Hextech dinamiği ve Hextech'in dünyaya yapacakları çok güzel bir şekilde bence duruyor. Bunun başka bir sebebi birinci sezon veya işte ikinci sezonun başlarındaki işte aile ve karakterler ve karakterlerin motivasyonları dinamiğini çok sevmemem de olabilir bu arada. Yani ama bu hani kendimi eleştirmem gerekirse bu benim genel olarak sevmediğim bir şey, o yüzden ben sevmiyorum gibi değil de bilmiyorum, diziyi izledim ve diziden bana geçmedi bunlar gibi bir yerden olabilir. Geçmedi derken de hani geçmedi, yerle yaksan çok korkunçtu falan değil. Son 2-3 bölümü olmasa da dizinin ikinci sezonunun ben yine diziye muhtemelen 10 üzerinden 7 verirdim. Yani son bölümlerden ötürü 10 üzerinden 8 oluyor o notum. Neyse. Madde madde gideceğim. Dediğim gibi oldukça kısa bir video olacağını tahmin ediyorum. Böyle dedikten sonra 45 dakika olursa gülersiniz. İlk notumda demişim ki Powder'ın attığı patlama, <laughs> daha sonra ikinci notumda Jinx'in yolladığı füze. Şimdi iki tane çok komik sahne var ilk sezonda. Bakın ilk sezonu çok kısa geçeceğim. Bir noktada işte bu epik köprüde ne deniyor onu bilmiyorum artık. Hangar gibi bir yerde köprüde Silco ile Vander'ın karşılaştığı noktada, hatta Vander'ı yakalıyorlar da bizim küçük çocuk ekibi Vander'ı kurtarmaya gidiyor ya. O noktada Powder'ın yolladığı küçük işte Hextech bombası diyeyim ona artık, neyse adı. Niye kimseyi öldürmüyor? Çok takıldım buna. <laughs> Benim için çok anlamsız oldu bu. Yani oraya kadar dizi oldukça güzel gidiyordu. Hani ya şey de düşünüyorum bir yandan. İlk başta Jayce'in odasında da bir tane patlatıyorlar. Orada da bir sorun olmuyor ama diğeri Jinx'in spesifik olarak hani tekrar tekrar Hextech'e vurmak suretiyle yapmaya çalıştığı bir patlama. Diğeri sadece düşen bir taş aslında.
O yüzden bilmiyorum. Daha fazla bir etki oluyor etrafa. Her taraf patlıyor, korkunç, her taraf çöküyor vesaire. Bizim bütün dramatik karakterlerin üzerine, <laughs> bütün ana karakterlerin üzerine bina parçaları çöküyor, kapılar çöküyor, bir şeyler oluyor. Diğer taraftan kötülere hiçbir şey olmuyor. Halbuki bomba çok net bir demir kapının ardındaki kötülerin tarafında patlıyor. Bu benim hiç anlamadığım bir şey oldu. Yani burada tamam en fazla kapı düşer buradaki insanların üzerine de. Nasıl buradaki insanlara daha fazla zarar gelebildi de kapının bomba tarafındaki insanlara hiç zarar gelmedi bilmiyorum. Bence yegane anlamsız sahne oydu. O sahneyi gördüğümde dedim ki aa, Vander öldü galiba dedim. Sonra bir baktım Vander'a hiçbir şey olmamış. Vander'la V güzel bir şekilde kapının altından çıktılar. Yan karakterler <laughs> ölmüş sadece. Aa dedim üzücü, yan karakterleri seviyordum ben. Belki dedim hani ölmezler, geri gelirler vesaire. Vander geri kalktı. Tekrar biraz daha dövüştü. Daha sonrasında hangarın içerisindeki o köprü gibi yerden aşağı atıldı. Aa dedim Vander bu sefer öldü. Ah be aga be falan dedim. Sonra gördük ki Vander ölmemiş. İkinciye fake yiyorum. İkinciye fake yediğimi şu yüzden söylüyorum. No one really dies diye bir sözüm var benim. Arada bir kullandığım. Yani benim sözüm değil, internette çok kullanılan bir söz. Çeşitli kontekstlerde. Ben bu dizi için çok kullandım çünkü kimse ölmüyor gibi <laughs> gerçekten dizide. Daha sonrasında dediğim gibi aa Vander köprüden düştü. Yine öldü herhalde dedim ikinciye. Yok hayır, Vander orada işte çeşitli Singed'ın yaptığı işte şeylerden, Singed, Singed nasıl okuyorsanız. İksirlerden işte güçlendi ve geri geldi. Geri gelmesinin sonucunda tekrar bir tur daha dövüştüler. Dövüştükten sonra gördük ki Vander'ın o iksirli dövüşen hali çok daha güçlüymüş. Daha sonrasında bir şeyler oldu, hatırlamıyorum şu anda. V ile beraber camdan uçtular. Camdan uçtukları yine bir şeyler patlıyor yanılmıyorsam. Camdan uçtukları noktada bir daha Vander düşünce aa Vander öldü olduk üçüncüye ve No One Ever Real Dies. Evet biliyoruz, ikinci sezonda <laughs> tekrar geri geliyor çünkü. Dedim ki aa tamam Vander öldü burada ve orada olaylar koptu işte. Powder başka bir yöne gitti, V başka bir yöne gitti ve hikayemiz başladı. Ama dediğim gibi yegane takıldığım kısım <laughs> niye Vander üçünde ölmedi? Bir de neden bomba kapının diğer tarafına patlamasına rağmen bizim ana karakterleri daha çok hasar verdi gerçekten de. Benim için ilginç bir soruydu bu. Bunun yanı sıra bir sonraki notum Jinx'in yolladığı füze. İlk sezonun sonunda yine Jinx'in işte bu Caitlyn'i bağlayıp, V'yi bağlayıp, Silco'yu bağlayıp konuştuğu yerden sonra orada da dümdüz bu arada bir Joker sahnesi var gerçekten de. Kendisi sinirleniyor mu ne yapıyorsa artık bir füze atıyor. Üst şehrin, Piltover'ın meclisine doğru, meclis binasına doğru ve meclisten içeri giriyor füze ve patlıyor. Yine aynı şekilde dedim ki burada, aa dedim bu ne ya dedim. Yine Jayce hayatta, yine Mel hayatta, yine şu hayatta bu hayatta. Tamam meclisteki 5 kişi ölmüş ama önemsiz kişiler de onlar dedim. Yani gerçekten de hikayede o noktada çok yan karakterin yan karakteri karakterlerdi çünkü. Dedim ki aa bu ne ya, gerçekten no one real dies. Hani bir tane bomba atıldı Powder tarafından, kimse ölmedi. Bir tane füze atıldı Jinx tarafından, yine önemli, kimse ölmedi. Ne oluyor dedim ama Yani dramatik olarak anlayabildim. Tamam, füze atıldı ve hani buradan sonra olaylar gelişecek diye. Daha sonrasında geldi ikinci sezon. İkinci sezonda bir kere sezonun en başında V ile Caitlyn'in ilişkilerinin neden yürümeyeceğini, nasıl yürümeyeceğini falan gösteriyorlar bize. Tabii ki yani <laughs> bu biraz sanki bariz değil miydi başından beri? Hani bu şey gibi bir ayrım değil. Ya bizde işte alt şehir var, üst şehir var. Alt şehirdekilere genel olarak kötü davranıyoruz ama arada bir Victor gibi bazı insanlar üst şehre çıkıp üst şehirdeki vatandaşlardan olabiliyorlar. Gayet güzel bir şekilde. Gibi bir ilişki yok Caitlyn'le V arasında. V alt şehirden bir suçlu, Caitlyn üst şehirden bir polis. Yani tam ters uçtalar. Hani ne kadar uç olabilirsin birbirine? Daireyi mi tamamlayacaksın? Öyle bir hani diğer uçta mı olmaya çalışıyorsun? Daireyi tamamlayıp mı birleşeceksiniz? Nedir bu amaç? Hiçbir fikrim yok. Fakat bir şekilde herhalde <laughs> çalışacağına inandılarsa demek ki. Bunun üzerine konuşuyorlar böyle. Aha hayır biz birlikte olamayız, şöyle olamayız, böyle olamayız falan gibi. Hatta zaten sonra bir noktada V polis kuvvetine katılıyor. V bana kalırsa polis kuvvetine de fazlaca kolay katılıyor yani. Anneni babanı öldürmüş ekibe katılman, anneni babanı öldürmüş insanlara ve düzene katılman, bunun yanı sıra yıllarca alt tarafta size kök söktüren insanlara, tiranlara katılman bu kadar kolay olmamalıydı gibime geliyor. Hele de yegane savaşçı, yegane özgürlükçü kişi senken orada. Ama bir şekilde katılıyor falan filan, neyse. Daha sonra Caitlyn'in net bir şekilde bir faşist police state oluşturduğunu görüyoruz. Ambessa'nın da yardımıyla beraber ben Caitlyn Kiramman deyip Kiramanlar böyledir deyip çat diye başa gelip bir anda faşist bir polis state'e döndürüyor. Police state'in ne olduğunu bilmiyorsanız da işte polis tarafından yönetilen ülkelere deniyor genellikle. Yani hani polis ne derse odur. Polis hükmü yargıyı orada verir ve çözer gibi. Yönetim biçimi korkunç <laughs> olan sistemlere genelde bu isim veriliyor. Caitlyn bir anda işi tamamen buna döndürüyor. Ambessa'nın yardımıyla beraber. Anlamadım dedim. Yani hani tamam annen öldü, şöyle oldu, böyle oldu da bu kadar hızlı tiranlaşamazsın ya. Sen iki bölüm önce alt şehirden birilerini görüyordun. Alt şehirden birilerini romantik olarak da görüyordun. Hani sokaklarını gezip oradaki insanların aslında kötü durumda olduğunu da görüyordun. Ne oldu da bir anda bu insanlara bu kadar net savaş açmaya yatkın hale geldin diyorum. Daha sonradan Ambessa'ya kazık atıyormuş gibi oluyor ama Ambessa'ya attığı kazıkla Police State'te döndürmesi ayrı yerlerde duruyor bence. Police State'liği hiçbir şekilde bırakmıyor daha sonradan. Bana oldukça ilginç geldi. Dedim hani ne ara bu kadar agresifleştik? Daha sonrasında V ve Jinx'in buluştuğunu görüyoruz. Jinx yanına bir Misha mıydı? Küçük bir kız almış. Sushi diyeceğim ben ona çünkü adını hatırlayamıyorum şu anda. Misha ise affedin ya da başka bir şeyse affedin. Sushi diyeceğim ben ona. Jinx ve Sushi V'yi çağırıyorlar yanlarına. Diyorlar ki ya bir tane yaratık vardı ya hapishanede böyle böyle yapan. O bizim babamız Vander'mış diyorlar. No one really lies. Vander tekrardan geri geliyor. Allah kahretmesin. <laughs> Ben artık orada biraz benim için yani komik olmaya başladı gerçekten de. Jinx ile V tekrardan birleşiyor. Orada da böyle Jinx çok bir anda işte aşırı deliyken çok aniden akıllı mantıklı hareketler yapmaya başlıyor. İşte V'ye gidiyor, diyor ki ya seni çağırdım. İşte V diyor ki niye çağırdın? Bu da diyor ki çünkü senin de baban, sen de görmeyi hak edebilirsin falan filan. Hani tamam çok mantıklı şeyler söylüyorsun da 2 dakika önce sen deliydin. Deliden mantıklı şeyler beklemiyorduk biz bir anda. Niye bu kadar mantıklı oldun falan. Orada anlatılmak istenen hikaye biraz Misha'nın ya da işte Sushi'nin, neyse artık kızın adı, Jinx'e akıl mantık sahibi olma sorumluluğu getirdiği, yani aslında Jinx'in orada bir ebeveyn olmanın verdiği sorumlulukla deliliklerinin bir kısmını kenara almak zorunda olduğu aslında. Ya da yani o küçük kız da kendini gördüğü için belki ya bak beni kötü yetiştirdiler ama ben seni daha iyi yetiştirebilirim içgüdüsü, sorumluluğu, bilmiyorum. Hani anlatılmak istenen, yani üzerine düşündürtülmek istenen şeyler bunlar. Güzel, okey, ben bunu yiyorum kesinlikle burada. Fakat aynı yediğim noktada 2-3 sahne ileri gidince Vander'ın ölümüne diyeceğim de Vander ölmüyor. Sushi'nin ölümüne şahit oluyoruz. Vander'ın yanında. Yine <laughs> bu arada Vander'a hiçbir şey olmuyor. No one ever really dies. Yine Sushi kaç, iki tane mi üç tane mi ne Hextech bombası patlatıyor tekrardan Vander'ın yanına gidip hani oradaki bütün askerleri, polisleri vesaire dağıtmak için. Sushi ölüyor. Vander'a yine bir şey olmuyor. Sushi ölünce ben Jinx'in çok daha tırlatmasını ve artık tamamen temelli Joker'e dönüşmesini ve bir daha asla mantığı bulamamasını beklerdim, isterdim aslında. İlginç bir şekilde tam tersi oluyor. Jinx içine doğru kapanıp tam anlamıyla diyor ki yok ya diyor, ben bundan sonra münzeviyim, ben insanlara iyi davranacağım, mantıklı bir insan oldum diyor. Ne oldu, nasıl bir bağlantı oldu da ben kaçırdım bilmiyorum. İnternette okuduğuma göre insanlar şu şekilde yorumlamış. Ya işte Sushi orada Jinx'i sevdiği için ölüyor. Jinx'i de o noktaya kadar bu kadar seven kimse olmamış. Jinx gerçekten sevildiğini görünce belki de beni kimse sevmiyor ve ben Jinx'im personasını biraz kenara bırakıp Powder'ı benimsiyor gibi konuşmuş insanlar ama arkadaşlar yani <laughs> hani bu biraz fazla overread bir sahneden gelen, yani diyorum ya, hemen öncesine baktığınızda tam tersi. Jinx bir takım insanlarla bağ kuruyor. İşte Silco ile bağ kuruyor. Silco ile bağ kurduktan sonra Silco'nun Vander'ın heykeliyle konuşmasını duyuyor. Aldatılmış hissediyor. Silco'yu öldürüyor. Silco diyor ki ya diyor ben öyle yapmazdım. Daha da suçluluk duyuyor. Anlatabiliyor muyum? Bir yandan V'yi dışlamış zaten aslında durmadan kendini izole eden bir karakter. Bir noktada gardını düşürüyor ve Sushi'yi içeri alıyor. Onunla çok daha net bir bağ kurup ondan kopmamaya çalışması lazımken, anlatabiliyor muyum? Hani onun kahramanca ölmesi daha iyi kurtaramaz bence Jinx'i. Bu bana çok saçma geliyor açıkçası. Ve işte dediğim gibi Vander tekrar ölmüyor. Daha sonra Vander'ın ölmesini istiyormuşum gibi konuşuyorum biliyorum ama bu kadar fazla badire de atlatma be adam yani gerçekten de bu kadar da savaşçı olma. Daha sonradan benim için dizinin en önemli kısmına geliyor dizi. O da Victor'un <laughs> yani Victor'un peygamber arc'ı demek istemiyorum ama eline asa alıp kapşonunu kapatıp etrafta gerçekten kendine vahiy inmişçesine insanlara şifa götürmesi, çok net bir Hazreti İsa benzetmesi söylemem gerekiyor. Çok tatlıydı bence. Hani buradan çıkıp hani Victor'un ilk başta işte Hextech'i kullanmaya çalışması, daha sonrasında çalışmayınca üzerine düşmesi, çalışınca bu sefer Sky karakterini öldürmesi, Sky karakterini öldürdükten sonra pişmanlık duyup yok etmeye çalışması ama tam yok etmeye çalışırken öldüğü için işte partnerinin gelip onu kurtarması vesaire bence çok güzel tamamlanıyor. Daha sonrasında Hextech'le bulandıktan sonra Hextech ya da Hextech, onu da değiştiriyorum bu arada çünkü herkes biliyor ki LoL oynarken bu isimler farklıydı. Arcane izlerken bu isimler farklı.
Hextech'in onu değiştirmesiyle beraber daha belki berrak veya farklı bir görüş kazanıyor ve diyor ki ya diyor ben kusurluydum, kusurlarımı aştım, insanlar kusurlu, insanlar kusurlarını aşabilir diyor. Jace tabii ki de çok daha makul bir şekilde hayır insanlar kusurlarıyla iyi diyor. Şayet okumadıysanız daha önceden bahsetmiştim yanılmıyorsam. E.T.A. Hoffmann'ın Kum Adam öyküsünde çok güzel bir insanların neden kusurlu olmasının iyi olduğuna dair çok tatlı bir kısa öykü vardı. 40 sayfalık, onu okuyabilirsiniz. Lafıma dönmem gerekirse. Jace diyor ki insanlar kusurlarıyla güzel. Victor böyle saçma şey mi olur? Victor da diyor ki hayır anlamıyorsun. Yeah yo falan bir şeyler konuşuyorlar. Derken Jace, Ekko ve Heimerdinger paralel evrene çekiliyorlar. Muazzam bir bölüm, muazzam bir hikaye serisi bence. Ekko'nun paralel evrende hayatta kalmaya çalışması, Jace'in durmadan mücadele verip en sonunda aslında geleceğe gitmiş bir şekilde Victor'un pişman olmuş haliyle karşılaşması çok tatlı anlatılar bana kalırsa. Fakat çok hızlı bir şekilde bana şunu düşündürttü. Buradaki de kötü taraftan bahsetmem gerekirse şu. Jace bu görüyü gördükten sonra bizim günümüz dünyasına geldiğinde neden anında resmen her şeye kadir bir hale gelmiş olan Victor'a ya Victor 2 saniye elimi tut da anılarıma bak, Allah'ını seversen milleti iyileştirebiliyorsun, benim anılarıma da bakabilirsin. 2 saniye bir elimi tut da anılarıma bak. Vallahi sen beni uyardın. Ben <laughs> yani başka evrenlere gittim. Başka evrenlerde sen beni uyardın. Bunu yapmayayım Jace, durdur beni diye. Hani bunu söyleyeceğine direkt işte Victor'un üzerine gidip Victor'u öldürmeye çalışması, Victor'la çatışmaları, çatışmaları ve bunun son sahneye kadar ertelenmesi bana biraz komik geldi. Bunu çok daha önceden konuşup halledebilirdiniz. Yani çünkü bir de konuştunuz yani. Ama yok illa birbirinize bağıracaksınız. Hayır yap yapma tarzında. Bana biraz tırt geldi orası ama dediğim gibi ya da tırt geldi demeyeyim. Hani baştan belli olan bir şeyi çok sonra çözdüler. Çok daha evvel çözebilirlermiş gibi gelmişti. Bunu bazı eserler çok daha işte evvele alırlar bu tarz olayları. Mesela Attack on Titan bunu çok güzel yapar. Kaplan Kaplan bunu çok güzel yapar. Bu öyküler genellikle çok daha hızlı tempolu ilerleyen öyküler olur. Çünkü bir sorun olduğu anda çözümü aklınıza gelmesiyle beraber çözüm zaten kitapta yer alır. Yeni bir sorun çıkar ya da o çözümün doğurduğu başka sorunlar çıkar ve başka şeyler konuşulmaya başlanır. Bunlar genelde daha zeki eserlerdir. Bu Arcane salak demek değil ama daha alışılageldik, daha klasik bir anlatım var demek aslına bakarsanız. Ekko ve Heimerdinger'ın gittiği paralel evren bölümü çok güzeldi. Ekko'nun Jinx'te hikayesi çok tatlıydı. Öykülerdeki, bu aralar bu dizilerdeki yahu araya bir bölüm koyalım, bu bölüm normalden farklı olsun kafasını çok beğeniyorum. Daha önceden de galiba bir yerde bahsetmiştim. İşte Jinx'le Ekko'nun hikayesini anlatalım, ana hikayeden koparalım hikayeyi demek. Ya da işte ne bileyim Daredevil'ın 3. sezonunda mesela bir bölümde tamamen Karen Page'den bahsediyorlardı. İşte ya da Westworld'un bir bölümünde tamamen Kızılderilileri anlatıyorlardı. Oradaki Kızılderili robotları. Tamamen robot insan ekseninden çıkıp, park ekseninden çıkıp.
Bu dizilerde çok kullanılan bir taktik. Böyle dizinin ortasına bir yere, sezonun ortasına bir yere yerleştirilen. Çok tatlı olmuş bence. Ne kadar güzel bir bölümdü. Bir yandan Heimerdinger'ın kendini feda etmesi de çok üzücüydü. Ama bir yandan da kaç yıl yaşamış ve görmüş ve daha önceden zaten uyarmıştı Jayce ve Viktor'u. Onlar dinlememişlerdi. O yine çok güzel bir öyküydü bence. Çok bayıldım dizinin o kısımlarına. Dizinin son savaşı biraz ilginçti. Ekko'nun cihazına kavuşması zaten işte LoL oynadıysanız tahmin edebildiğiniz bir şeydi. Dizinin son sahnelerinde o son savaşta bence biraz bir takım ekstremlikler vardı. Orası bana biraz anlamsız geldi. Mesela işte Viktor'a yardım etmeyi karar veriyor. Ambessa diyor ki ya diyor ben sana yardım edeceğim, işte ordum var benim, Noxus'luyum ben vesaire. Aslında bunların hiçbirine ihtiyaç yok. Viktor çok kolay bir şekilde ya tamam hadi gel anlaştık tokalaşalım dese tokalaştığı yerde onu insanüstü bir varlığa çevirebiliyor, onu ve bütün ordusunu. Bunu yaptığı takdirde Viktor'un kimseyle savaşmasına gerek yok. Viktor hani hep espri yapılır ya, işte Walking Dead zombi istilasına denk gelirseniz çok şanslısınız. Sağ yağmalarsınız, sol yağmalarsınız bir iki tane zombi öldürürsünüz. World War Z zombi istilasına denk gelirseniz öldünüz. Sadece yani dua edin. Esprileri vardır ya, çünkü World War Z'deki zombiler çok daha hızlı koşabiliyor, zıplayabiliyor, edebiliyor. Aynısı Viktor için de geçerli. Viktor'un zombileri üstün yaratıklar. Hasta olmuyorlar, hasar görmüyorlar, zarar görmüyorlar, devam edebiliyorlar hayatlarına. Neden Viktor Ambessa ile işbirliği yapıp Ambessa'nın kıytırık Noxus ordusuyla ilerliyor? Hiçbir fikrim yok. Ve fakat sonda işte dramatik bir sahne olsun, bir şey, birileri kapışsın falan filan diye yapılmış bir şey gibi geliyor bana. Yine de güzel bağlanıyor, güzel bitiyor. Aslında Viktor'un Jayce'le çok daha evvel bir yerden ben fikren ayrılmasını beklerdim. Çok daha WandaVision'ın sonundaki iki Vision karşılaşıyor sahnesini yapmalarını beklerdim. Fakat bunu biraz uzatıp sona doğru ertelemişler. Yine de hikayenin güzel kısımları ortaya çıkmış. Daha da negatiflerden bahsetmem gerekirse bu arada ilginç bir şekilde eseri beğenmeme rağmen full negatif kısımlarına odaklanıyorum, farkındayım. Herhalde geri kalan kısımları dediğim gibi güzel olduğu için konuşma gereği duymuyorum. Animasyonlar çok kaliteli, işte ne bileyim. İnsanlar genellikle bunları mı konuşuyorlar <laughs> bilmiyorum. Animasyonlar çok kaliteli, ne diyeyim ben bu kadar kaliteli animasyona. Yanılmıyorsam bu diziyi Love, Death and Robots'taki Jibaro ve Time Loop bölümünü yapan insanlar yapıyordu değil mi? Yine oradaki gibi ne zaman Jinx hafif delirmeye başlasa yüzüne kamera sabitleniyor ve onunla hareket ediyor. Taktiği yapılıyor. Çok hoşuma gidiyor. Daha önceki işlerinden böyle küçük noktalar yakalamak. V'nin, Powder'ın işte küçüklüğü çok tatlı anlatılmış. Dizi çok güzel bir bence setting anlatıyor. Evreni çok güzel anlatıyor. Ya bak aşağı aşağı insanlar var diyeceğim. Komik olacak ama zaten anlatılmak istenen şey bu. Bak aşağı şehir var. Aşağı şehirdeki insanlara aşağı bakılıyor. Üst şehir var. Üst şehirdeki insanlar belli ki ırkçılık yapıyorlar ve baskıcı bir rejime sahipler. Ama bir yandan da burada teknoloji geliştirmeye çalışıyorlar. İleri bir şehir olmaya çalışıyorlar. Çünkü diğer rakiplerine göre, diğer ülkelere göre hep böyle olmuşlar falan filan. Bence oldukça güzel anlatılan bir hikayeydi. Negatif taraf olaraksa şunu soracağım. Karagül ne alaka ya? Ambessa, Mel, Karagül hikayesi. Siz ne yapıyorsunuz ya?
Hangi amaca hizmet ediyorsunuz dizide, hikayede gerçekten? Hiçbir fikrim yok. Yani Karagül hikayesini olduğu gibi çıkarsanız bence hikaye çok bozulmuyor. Yani aynı şekilde Jinx'in işte anarşist bir sembol olma hikayesi de benzer şekilde. Onu da çıkarsanız hikayeye hiçbir etkisi olmuyor gibime geliyor benim. Böyle hikayede aradan seçebildiğim, ya bu burada olmasa da olur dediğim bu tarzda 2-3 tane madde var. Ama yeganesi Karagül gerçekten de. Mel karakteri önemli olabilir hikaye için ama Mel karakteri değil de Del karakteri olsaydı o ve Karagül güçleri olmasaydı da aynı şeyler oluyordu hikayede. Aynı şekilde Ambessa da öyle. Hani Ambessa karakteri Ambessa değil de rastgele bir ülkenin işte tiranı olsaydı da aynı şeyler oluyordu. Anlatabiliyor muyum? Bu ikisinin anne kız olup Karagül diye başka büyücülerle kapışıyor olması falan hiç bir yere hizmet etmiyor gibi. Belki daha sonraki sezonlara hizmet edecekti ve Riot onları iptal etti, bilmiyorum. Çünkü bir aralar öyle konuşmalar olmuştu. Öyleyse lütfen onları yorumlarda yazın bana. Daha fazla bilgi sahibi olmak isterim. Çünkü dediğim gibi overall, ortalama olarak, bilmiyorum overall'u nasıl çevireceğim. Genel olarak epey keyif aldım ben bu diziden. Epey keyifliydi benim için. Dövüş sahneleri çok güzeldi. Duygusal sahneler çok güzeldi. Müzik kısımlarını çok beğenmedim. Bu klasik işte Imagine Dragons'ı gösteriyoruz. Bakın Imagine Dragons'ın üyeleri alt şehirde takılıyorlar müzik yaparken falan filan. Bana biraz tırt geldi. Biraz fazla montaj hareketler. Ama yemiş bütün ne denir ona atmosferin içerisinde. Ona da bir lafım yok. Keşke bitmeseydi. Daha sezon devam etseydi diyeceğim bir yandan. Bir yandan da sonunda Viktor ve Jayce'in ve Heimerdinger'ın silindiğini gördük aslında. Yani dolayısıyla orada da bir hikaye bitti gibi oldu. Ama bu sezon değilse bile, bu dizi değilse bile başka dizilerde izlemek isterdim ben LoL evreninin farklı kısımlarını. Çünkü oldukça güzel yapılmış dizi. Oldukça hoşuma gitti. Ve böyle bizi diyar diyar gezdirseler, bakın işte bu sefer de Noxus'tayız, Noxus'ta şöyle şeyler oluyor. Bakın bu sefer de Demacia'dayız, Demacia'da böyle şeyler oluyor. Bakın bu sefer de İonya'da, Çanakkale'deyiz. Burada işte Lux ulti atıyor falan filan gibi hikayeler anlatsalar ben çok beğenerek izlerdim, izlemeye devam ederdim. Oldukça keyifliydi dizi. Herhalde söyleyeceklerim bu kadardır. Ben Deniz Fantastik Sever Bey. Önümüzdeki incelemelerde, önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. İyi günler.